Ulan sen misin ben miyim? Hadi bakalım lan. Bak şimdi var ya. İkinci çalım. Sokuldu ceza sahasına. Oblak'la karşı karşıya, vur artık vur. Artık vur. Yine kaldırdı topu, araya girdiler. Penaltı. Yine kullandı Pogba'nın olduğu noktaya doğru. Pogba vurdu. 3-2 öndeyiz be. Köşe vuruşunu kullanıyoruz. Nerede Pogba? Yüksel vur kafayı Pogba, yine Oblak. Şimdi top Ronaldo uzaklardan bir şut. Kaleci Oblak. 2-0 gerideyiz arkadaşlar. Dakika 40. Yeme abi bunu ya. Yeme abi bunu ya. Arkadaşlar herkese merhabalar. DLS 21 bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden bu şampiyonlar mücadelesi etkinliğine devam ediyoruz. 3 canımızda duruyor. 5 galibiyet aldık. Üçüncülüğü garantiledik. Bakalım ikinci, birinci olabilecek miyiz? Bastık bu arada Mokavlun. Böyle bir rakibimiz geldi. Kendisine başarılar dileyelim bakalım. İyi oynayan kazansın. Karşılaşmaya başladık arkadaşlar. Etkinlik mücadelesinde şimdi top Kante'de. Kante, Aubameyang, Messi. Güzel paslaşmalarla sokuluyorlardı ama Van Dijk dedi ki hop dedi kardeşim, maç başlar başlamaz bu ne hız dedi. Kevin De Bruyne. Şimdi Chiellini, hata yapmamamız lazım. Maçın daha erken dakikalarında gol yersek adam farka kadar gidebilir. Hala tehlike geçmiş değil. Koulibaly. Koulibaly bozdu pozisyonu. Şimdi bizim hatamıza dönüştü. Kontraya kalktık. Neymar'la bindireceğiz ama Neymar'a gelmedi. Ronaldo alabilir mi? O da alamadı. Kim abi? Sterling koydu ayağa. Şimdi Ronaldo. Messi'yi düşündük ama kısa düştü pas. Koulibaly yükseldi.
He's headed the ball forward.
Kafayı vurmak istedi, vuramadı. Alaba. Alaba geriye Courtois'ya kadar döndü. Uzun oynadı Courtois'la.
Headed on.
Ronaldo.
Confident pass.
Aubameyang, Kevin De Bruyne. Ama top Chiellini'de.
Chiellini has the ball.
Şimdi tekrardan Pogba. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar, hızlı çıkalım.
Great passing there.
Hızlı çıkalım, güzel çıkalım. Neymar'dan güzel bir çalım geldi.
Ramos tackles.
Sergio Ramos. Abi bu Sergio Ramos bende de var ama daha siyah olmadığı için oynatmadım hiç.
He's headed the ball forward.
Tam bir belaya. Yani beni bütün defansta zorlayan rakiplerde hep Sergio Ramos.
That's good link up play. On the volley.
Bu arada uzaklardan bir şut geldi, kaleci Ter Stegen.
That's a safe piece of goalkeeping.
Zorlanmadan bu topu alıyor arkadaşlar. Ter Stegen için basit bir top oldu bu. Kısa oynadı. Van Dijk'ı tercih etti. Van Dijk.
Van Dijk gets it away.
Van Dijk şimdi orta sahaya doğru uzun bir top ama kaleci Courtois'ya kadar geldi top.
Headed on.
Kaybettiler. Bu şansını kaybetti.
Volleyed on. Here's Ronaldo.
Bunu pahalıya ödetmemiz gerekiyor ama yok.
They've won the ball back again.
Bizde de iş yok abi. Muhammed Salah. Muhammed Salah. İkinci çalımını atacaktı ama Chiellini'den geçemez arkadaşlar.
Perfectly executed.
Orada bir kayarak müdahale yaptık.
Protecting the ball.
Boşa kaydık. Courtois. Courtois'dan Chiellini'ye.
Good distribution.
Chiellini. Sağda boş pozisyonda Messi'yi gördü. Bekletmeden Ronaldo'ya güzel bir pas.
Really good passing now.
Ronaldo arkasında 4 kişi var. Attı çalımını, ilerliyor.
Oh, look at that showboating.
Hala Ronaldo Kante mücadelesi.
Oh, it's a clear chance.
Ronaldo kazandı bu mücadeleyi. Ter Stegen'le karşı karşıya 1-0 dakika 40.
And there
Güzel başladık.
into the bottom corner.
Heyecanlı başladık. Güzel başladık ama rakibimiz de gerçekten adam.
Rakibimiz de gerçekten adam gol yediği halde bizi tebrik etti arkadaşlar.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Gol attığımızdan dolayı tebrik etti. Biz de kendisine başarılar diledik.
We're back underway.
Bakalım. Güzel. Böyle insanları severim.
Good ball.
Şimdi Alexander Arnold'la sağ kanattan geliyorlar. Messi, Sterling var orada. Bozuk pozisyonlu. Neymar'ın koşu doğru bir pas. Neymar kaptı topu, Ronaldo'ya kazandırdı.
And it's Ronaldo.
Ronaldo. Artistik hareketler, artistik patinajlarla ilerliyoruz.
Oh, that was nice.
Neymar'ın önünde kaldı. İçeriye doğru bir pas. Kante var orada. Kante, Kante.
That's it for now.
İlk yarı son düdük geldi arkadaşlar.
It's half-time.
1-0 öndeyiz. Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız.
Ahead, but all that can change.
Messi'nin vuruşuyla ikinci yarıya başladık. Şimdi top Koulibaly'de.
Hard to keep their lead.
%10 takviyemizi basalım abi. Ne olur ne olmaz. Sakat. Sakat abi.
Passing with confidence.
Bu tarz 12. sezondaki etkinlikler gerçekten sakat oluyor.
Now De Bruyne.
3 canımız var zaten. 3 canımızdan hiç ödün vermeden bu 1000 altını almamız lazım arkadaşlar. Yani güzel de bir Türk kardeşimiz gelirse belki salabilirim ama belki duruma göre belli olmaz.
Confident pass.
Messi ondan Ronaldo'nun koşana doğru güzel bir pasta ama yetişemedi. Şimdi Neymar bekletmeden yaptı ortayı. Ronaldo yüksel vur kafayı vurdu.
Ronaldo, that's his second.
2-0 dakika 56'da. Cristiano Ronaldo. Güzel bir gol oldu. Güzel bir gol oldu. Geçiyoruz abi. İzletmeyelim, adam ayıp olmasın.
So we're back underway.
İkinci golde tebrik etmedi bak, gördünüz mü?
I wonder how that goal's going to affect this game.
Fark açılınca adam birazcık geriliyor yani.
That's nicely tackle at all.
Serbest vuruş orada kayarak müdahale. Serbest vuruş. Bazı taktiksel fauller yapıyorum arkadaşlar. Bu taktiksel faul değil tabi. Bu karambole gitti adam. Şimdi top Messi'de. Messi'den Neymar.
That's good link-up play.
Neymar sağdaki Ronaldo'yu gördü ama çok kalabalık. 3 kişinin arasından güzel çıktı. Ronaldo Sterling'i kazandırdı topu. Sterling yetişebilecek mi? Yetişemedi. Kaleci Ter Stegen uzaklaştırdı.
It's a throw-in.
Taç bizim. Taç atışını kullandık Alaba'yla. Şimdi top Pogba'da. Pogba. Pogba kaldırdı topu. 3 kişinin arasına girdi. Serbest vuruş. Sevdiğimiz noktalardan Messi ile free kick kazandık arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir ayarlayalım. Biraz kaleciye doğru. Evet, yön tuşunu şu şekilde ayarladık. Güzel bir vuruş olduğunu düşünüyorum. Kalenin dibine doğru gidiyor.
He certainly made the goalkeeper work.
Kaleci Ter Stegen mükemmel uzandı. Oğlum o nasıl bir uzanmak ya?
He's unlucky not to score. Let's have a look at that one again.
Atabileceğim en uzak noktaya attım, öyle söyleyeyim. Messi köşe vuruşunu kullandı Pogba'ya doğru.
Whipped in with pace.
Pogba vurdu kafayı.
Pogba in space. And he scored!
Direğe çarptı. 68. dakika 3-0 oldu. 68. dakikada 3-0 oldu skor. Pogba. Kornerlerin adamı Pogba arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Pogba varsa kesinlikle benim koyduğum noktaya koyun.
It's a bit lucky, but the goal counts.
Kornerlerde mükemmel goller atıyor arkadaşlar.
Few centimetres one side.
Başkasını oraya koyarsanız o adam oraya gitmiyor, öyle söyleyeyim.
It would have surely bounced back into the play.
Deneyin isterseniz.
But it's a great finish.
Şimdi Kante'de. Ne oldu abi orada?
Oh, well intercepted.
Yine top Kante'de kaldı. Kante hala ilerliyor. Oyun mu takılıyor? Ne oluyor anlamadım. Chiellini. Orada Chiellini geçti.
Finds his teammate.
Aubameyang Sterling'de kaldı. Riske girmedi. Courtois ile oynadı Sterling. Courtois uzaklaştırdı topu Ronaldo'ya doğru. Ah be Messi'ye gönderebilseydim.
Salah.
Ah be Messi'ye gönderebilseydim var ya.
The team swap possession again.
Şu an 4-0'da arkadaşlar. Şu an gol diyorduk. 4-0 falan diyorduk. Seviniyorduk yani, öyle söyleyeyim.
He's headed the ball forward.
Şimdi Messi'ye güzel bir pas ama offside.
Oh, that's good work by the defence.
Offside'e yakalandık.
It's a tactical change here then.
Raheem Sterling yerini Modric'e bırakıyor. Modric'ti değil mi? Yanlış görmedik. Değiştirdiğimiz adamdan haberimiz yok, öyle söyleyeyim.
Kante.
Kante de yine. Oğlum ne Kante'ymiş lan? Ortada Yine adamı biçtik arkadaşlar bu arada.
Oh, a
Sergio Ramos. Aha bela. Ha değiştirdi. Ronaldo mu? Az ona benzettim. Güzel bir. Yine Kante abi. Kante orada çok güzel işler çıkarıyor aslında ama bir türlü golü bulamadılar. Şimdi top Neymar'da. Bizim kontramıza dönüşecek atak.
Good ball.
Ronaldo'nun koşu yoluna doğru güzel bir pas sağda. Messi top bekliyor. Messi'nin koşu yoluna doğru güzel bir pas daha.
The assistant steps up.
Dakika 86'lar.
A good challenge.
Serbest vuruş. Kalede kaleci de yoktu.
Well, he's got to be off. It's a straight red.
Kalede kaleci de yoktu. Gelir gelmez çakacaktım boş ağlara topu ama burada adam kırmızıyı da gördü.
A tactical change here then.
Friki'yi kazandık arkadaşlar. Bakalım bu frikiyi Messi ile gole çevirebilecek miyiz? Yine ayarlıyoruz. Direğin dibine bir tane adam koydu. Van Dijk'ı koydu oraya. Messi ile vurduk topu, barajdan döndü. Kevin De Bruyne.
Not a good decision there.
Griezmann gelişine yapıştır.
This could cost his team.
Yine defans oyuncusuna çarptı.
And this really takes the pressure off the defence.
Kime çarptı orada bilmiyorum. Alexander Arnold Messi ile oynadı.
And we're into stoppage time now.
Messi artı 7 dedi 4. hakem.
Now De Bruyne.
Kevin De Bruyne. En azından bir gol için bastırıyorlar.
He's unstoppable with the ball.
Güzel bir vücut çalımı.
The striker picks it up.
Aubameyang.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Ama orada pozisyonu bozuyoruz. Courtois. Ronaldo adamın herhalde hiç şutu yok arkadaşlar kaleme.
Great understanding between his team.
Varsa da bir tane hatırlamadım. Şimdi Messi ile ilerliyoruz.
But he's got the goal in his sights.
Kaleci çıktı. Solda boş Neymar. Kale boş. 4 mü geliyor?
And the there it is.
90 artı 7. 4-0.
And he's found the back of the net.
Golün ismi Neymar arkadaşlar. Güzel bir organizasyon oldu. 4. golü çok güzel bir şekilde kaydettik. Ve bu maçta rakibimizi 4-0 yeniyoruz. Adam santrayı kullanmadan kaçtı. Ulan bari santrayı kullan. Öyle kaç. Niye kaçıyorsunuz? Devam edelim abi. Hala 3 canımız var. 6 tane maç kazandık. Bir tane daha kazanırsak 7. galibiyetle bu şampiyonlar mücadelesinde 2. olacağız. Bastık abi, bakalım kim gelecek?
No surprise, there's a huge crowd for today's game.
Al Ahli. Ulan yine mi Al Ahli ya? Ulan şu Al Ahli ve Zamalek'le oynamaktan sıkıldım arkadaşlar DLS'de. Neyse oyna bakalım.
Off we go. Let's hope for some goals here today.
Ya ben bir de renk körüyüm arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani tam renk körü değilim de bazı renkleri seçemiyorum.
Sends it forward.
Bunu buradan sizlere söyleyeyim.
The referee calls play back for an offside.
Offside bu arada Sterling. Şimdi bu sahadaki oyuncuların formaları bana göre aynı. Yani ben pek seçemiyorum. Bakalım. Bu yani çok benzetiyorum birbirine. Hani adamınız ileride boştayken görürsünüz, ona pas atarsınız.
Vidal. And he's looking, but the assistant's flag is down.
Neymar bu arada tehlikeli geldiler.
Neymar, and it was close to missing.
Direğe çarptı.
All the woodwork was on his side.
İçeriye girdi. Dakika 6'da 1-0 gerideyiz arkadaşlar.
Let's take another look at that.
Adam ilk golünde bir emoji gönderdi bize.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Bakalım devam ederse bu tarz abuk subuk hareketlere.
Good ball.
Renk körü menk körü seçemiyor, dinlemeyiz. Vallahi yapıştırırız.
Neymar.
Neymar.
This player is taking on the opposition.
Gerçekten oyuncularımı seçmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Renkler bana göre birbirine benziyor.
Headed on. He got that pass all wrong.
Bakalım bu bize ilk mağlubiyetimizi belki yaşatabilir.
That's not like him at all.
Bilemiyorum. Şimdi Pogba'da top beklemeden, riske girmeden Courtois'ya döndü.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Courtois.
Volleyed forward.
Boştaki Ronaldo'yu gördü. Ronaldo çok güzel bir pas Messi ama birazcık daha hızlı olsaydı var ya, mükemmel bir yılın pası olabilirdi Ronaldo'dan. Tekrardan Messi aynı güzellikte yine geçmedi.
And well out.
Bırakmıyorlar orada Messi'yi. Koulibaly var. Pogba offside.
Now that was close. Not touching it there at all.
Pogba offside'a düştü. Topun başında Koulibaly. Offside'ı kullanacağız. Nereye doğru? Yine Ronaldo'nun olduğu noktaya doğru.
Tries the header.
Kafayla aşırtma bir vuruş.
It's back to the goalkeeper.
Kaleci tam çizgide. Kaleci Oblak'tan Riskli hareketler. Uzun oynadı. Topun düştüğü yerde Mbappe. Sterling şimdi karşılayacak onu Sterling.
They've won it back.
Mbappe'nin ayağından aldı topu.
Finds his teammate.
Mbappe birazcık yani sevmiyorum arkadaşlar.
Well read.
Mbappe bu oyunda birazcık şey balon yani, öyle söyleyeyim.
Plays back to the goalkeeper.
Courtois şişirmişler yani adamı. Sterling.
Oh, that's great determination.
Sterling'den Messi'ye geçmedi top. Messi'ye yine geçmedi abi.
He's knocked it long.
Orada topu var ya, Messi'ye bir türlü geçiremiyoruz.
He's headed the ball forward. It's Messi with the ball.
Ha, şimdi geçti, ne oldu?
Oh, and dispossessed there.
İbrahimovic. Messi mücadelesinde İbrahimovic kaleci Oblak'a döndü. Ceza sahasını terk etti Oblak, uzun oynadı.
Headed on. Neymar.
Şimdi top Neymar'da. Neymar da kaptırıyor.
Oh, confident defending.
Çok pas hatası yaptık arkadaşlar. Çok pas hatası yaptık. O da neden?
That's nicely played.
Yani istediğimiz adamın tam...
He's headed the ball forward.
Boşver şimdi istediğimiz adamı. Neymar'la adam geliyor arkadaşlar.
Great chance here.
Kaleci Courtois ile karşı karşıya.
Neymar, great goal.
2-0 oldu dakika 40'ta.
That goal, his second of the match.
2-0 gerideyiz arkadaşlar. Dakika 40. Hadi bakalım. Hayırlı işler.
It's 2-0 now.
Hadi bakalım hayırlı işler. Adam hala her attığı golde emoji gönderiyor.
And with the defender now.
Ulan sen misin ben miyim?
Passed well.
Hadi bakalım lan. Bak şimdi var ya, beni gaza getirdiniz hırsa. Ben yeter. Şimdi kaleci Oblak'a döndü. Hadi oyna. Elinden geleni ardına koyma kardeşim. Hadi bakalım.
That's good link-up play.
Koulibaly. Koulibaly'den Neymar'a.
Neymar.
45+1 son saniyeler, ilk yarıda bir gol atabilirsek ikinci yarı için ümitleneceğiz arkadaşlar.
Oh, wonderful trickery here.
Neymar mükemmel girdi bu arada. İçeride Messi.
It's Messi!
Boş pozisyonda 2-1.
Finish that.
45+1.
And his teammates join him to start the celebration.
Golünüz milyoner Messi, işte bu be. İlk yarıda bir gol bulmamız, ümitlenmemiz için çok iyi oldu arkadaşlar.
Great goal there. And it's 2-1. Teammates really needed that goal. Good ball.
Hadi hocam, hocam, hakem bitir yani şu ilk yarıyı.
Game being played at a fast pace. Let's hope it starts up. They need goals to get back into the match.
İkinci yarıya başladık arkadaşlar. Bastık yine %10 takviyemizi basmak zorundayız.
Hoisted upfield now.
Çünkü 2-1 gerideyiz. Bu maçı çevirmemiz gerekiyor.
And it's Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo ortada artistik hareketler, topu Messi'ye mükemmel kazandırdı Messi.
He's so skillful on the ball. They're appealing, but he's onside.
Kaldırdı topu ceza sahasında Oblak'la karşı karşıya 2-2 dakika 51.
Messi shoots. And
İşte bu, yapacağınız bu. 2-0'dan geriye gelip 2-2 beraberliği yakalıyoruz.
Two goals.
Mükemmel oldu.
Anyone's bet which way this one will go now.
Mükemmel oldu. Hadi şimdi de emojilerini yapsana dostum. Ha, niye yapmıyorsun?
That's lofted upfield.
Şimdi de yap. Chiellini'de top. Riske girmedik, Courtois ile oynadık. Kevin De Bruyne, Sterling. Ben diyorum abi yeter ki beni sinirlendirin, yeter ki beni kızıştırın, ortalığı kızıştırın.
Finds his teammate.
Şimdi top Ronaldo uzaklardan bir şut, kaleci Oblak.
At a threat from distance. That's gone out for a corner.
Parmaklarının ucuyla.
Let's take another look at that wonderful save.
Kornere zor çıkardı topu. Messi. Köşe vuruşunu kullanıyoruz.
And that's into the box.
Nerede Pogba? Yüksel vur kafayı Pogba, yine Oblak.
Off he's The assistant points his flag. It's a corner kick.
Mükemmel bastırdık.
I'm looking forward to seeing that great save again.
Mükemmel ablukaya aldık kaleyi. Rakibimizi. Yine Messi. Yine kullandı Pogba'nın olduğu noktaya doğru.
Headed goalwards.
Pogba vurdu.
And that was a bullet header there.
3-2 öndeyiz be.
No chance for the keeper.
Dakika 61. İşte bu. Paul Pogba. Söylüyorum abi her zaman kornerlerin adamı Paul Pogba.
They're picking up after that goal. Will they change their approach to this match, though?
İlk kornerde kaleci Oblak zorlanmıştı çıkarmakta topu ama ikinci kafa vuruşunda Paul Pogba topu ağlara gönderdi.
He's headed the ball forward. Headed on. Benzema.
2-0 geriden gelip 3-2 öne geçiyoruz arkadaşlar. Bu bile sana yeter dostum, öyle söyleyeyim.
Neymar. Oh, good catch by the keeper.
O kaleci o şutu yemez. Geç. O işi geçeceksin. Kaleci Courtois.
Uzun oynadı. Ronaldo'nun olduğu noktaya doğru. Ronaldo güzel döndü. Mükemmel. Kaldırdı topu.
It could be a chance here.
Arkasında bir kişi var. Yine kaldırdı topu. Araya girdiler.
And the referee has pointed to the spot.
Penaltı.
It's a penalty.
Penaltı.
He wants some work down there and he's in some pain.
Bunu da atarsak sakatlandı bu arada Ronaldo. Chelsea formasıylayız arkadaşlar.
Which way will he put it then?
Yine devam ediyoruz. Ronaldo'nun yerine Griezmann'ı oyuna soktuk arkadaşlar ve penaltıyı Messi ile kullanacağız. Abi bunu da atalım. Farkı 2'ye çıkaralım. Şu maçı kazanalım. Gözünü seveyim Messi. Kalecinin üstüne doğru atacağım. Messi geldi, topa vurdu.
The goalie comes out on top.
Kaleci ve direkten döndü. Tamamlayın abi. Pogba yetişemedi taç. Pogba yetişemedi taç. Atamadık.
Both the player can't continue, so a new one's coming on.
Atamadık. Umarım bize pahalıya mal olmaz arkadaşlar. Bu penaltıyı atamamamız umarım bize pahalıya mal olmaz. Bakalım. Bu arada İbrahimovic'te kaldı top. Koulibaly. Ronaldo güzel sıyrıldı.
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Offside mı? Oha. Orta sahada orada offside mi olur lan? Adam kendi yarı sahasında değil miydi arkadaşlar? Neyse. Griezmann bizim işimize gelir.
Good interception.
Pogba. Pogba sıyrılamadı. Yine Pogba'da kaldı. Messi ile oynadık.
Confident pass.
Messi'yi bir adım geri aldım arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Nifty bit of footwork there.
Messi ikinci çalım.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Sokuldu ceza sahasına. Oblak'la karşı karşıya, vur artık vur. Artık vur. Artık vur. Penaltıyı atamadık. Bunu da atamadık. Artık bir gol yersek bence hak ettik arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Gerçekten bir gol yersek bu karşılaşmayı 2-0'dan 3-2 öne geçip eğer 3-3 yaparsa bu adam gerçekten hak ettik.
Volleyed on. It's with the striker now. Well timed then. Great defending.
Penaltıyı atamadık. Şu pozisyonu atamadık ya. Beleş bomboş pozisyon atamadık arkadaşlar.
Back to the keeper.
Kaleci Courtois Griezmann'a doğru geçmedi. Koulibaly hata yapmamamız lazım.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Dakika 90. Bakalım kaç dakikalık uzatma gelecek. Dördüncü hakemde gözler. Ben Yedder uzaklaştırdı.
Ooh, quality defending there.
Artı 4 dedi. Dördüncü hakem Griezmann alabilseydi orada önüne.
Now it's Griezmann.
Dördüncü gol işten bile değildi. Son saniyeler.
He's onside here.
Neymar geliyor. Kayın abi, bir şeyler yapın.
And they could be in trouble here.
Uzaklardan bir şut. Yeme abi bunu ya.
And it's a goal.
Yeme abi bunu ya.
They've drawn level. Fantastic goal to make up the player's hat-trick.
Hat-trick yaptı Neymar. Yeme abi bunu.
He's in fine form.
Gözünü seveyim bunu yeme ya. Yani çok uzaklardan basit bir gol yedik.
There's a look of confidence about the team now as they draw level.
Ve son düdük geldi arkadaşlar. Umarım pahalıya mal olmaz dedik ama bu bize pahalıya mal oldu.
Can they get in front now? He's led by example today, and that's why he's the team's captain.
Öyle söyleyeyim. Yani penaltıyı atamadık.
And today's...
Messi ile şu pozisyonu değerlendiremedik. Gittik golü yedik arkadaşlar. Maalesef bize pahalıya mal oldu yani. 2-0'dan 3-2 öne geçmiştik. Mükemmel bir şekilde 3-3 berabere kaldık. Olsun. Ronaldo'yu oyundan aldık ama bir form basabiliriz ona. Tekrardan Ronaldo ile devam ederiz. Dur bakalım. Bastık arkadaşlar. Güzel bir rakip bekliyoruz karşımıza. Ronaldo'yu bu arada sakattı. Form takviyesi basarak onu iyileştirdik. Çünkü ihtiyacımız var arkadaşlar Ronaldo'ya. Kim gelecek? Güzel bir rakip gelsin. Beşiktaş. Beşiktaş diye bir rakibimiz geldi. Kendisine başarılar diliyoruz. Türk bir arkadaşımız. O bize başarılar dilemiyor arkadaşlar.
So we're underway, and the players really looking forward to this game.
Bu tarz adamlara da gerçekten gıcık oluyorum. Yani babamın oğlu olsa elimden gelen her şeyi yaparım yenmek için, öyle söyleyeyim.
That's good link-up play.
Ulan insan gibi sana başarılar diliyoruz.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Bir insan olun, cevap verin ya. Hep bizim Türkler arkadaşlar.
It's Messi with the ball.
Dikkat ediyor musunuz? Edenleriniz var biliyorum, yorumlarda yazıyorsunuz ama.
Sancho.
Ulan sana birisi başarılar diliyor, tebrik ediyor, bir şeyler yapıyor. Bir cevap verin ya. Cevap verin oğlum, cevap cevap.
Well.
Cevap vermezsen ben sana şimdi bu karşılaşmada cevabı atmış olduğum gollerle vereceğim.
Ibrahimovic. Oh, well timed.
Oyna. Bekle lan, oyna.
Good distribution.
Beni şimdi var ya sinirler. Zaten az önceki 3-3'lük maçtan gıcığım, sinirliyim.
You've got to admire skill like that.
Onun sinirini senden çıkaracağım dostum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Perfect evening for a game of football.
Ben başarılar diledim, cevap verseymiş. Alaba ile taç atışını kullanıyoruz. Pogba. Pogba Chiellini.
Passed inside.
Oğlum sizin ne işiniz var burada?
Cut it back inside.
Defansınıza gitsenize siz.
Oh, look at that showboating.
Paul Pogba. Paul Pogba döndü Kevin De Bruyne.
Now De Bruyne.
Adam var ya kapanıyor arkadaşlar. Paul Pogba kaldırdı topu uzaklardan bir şut, 1-0 dakika 18.
Fancies his chances from here.
Hadi güle güle. Hadi güle güle kardeşim.
Behind there.
Bu gol bile sana yeter.
Save the goalkeeper.
Hadi bakalım.
No chance at all.
Çok güzel bir goldü. İzliyoruz arkadaşlar pozisyonu.
Really knows how to hit the crosses.
Bakın bir saattir oynuyorum. O kadar gol attım izlemedim ama bu adamı izleteceğim.
Class goal. Here's a replay of that great goal.
Bu adamı izleteceğim. Türklere gıcık mısın? Hayır. Alakası yok arkadaşlar yani.
Celebrations are over as the ref starts things up again.
Ben de Türk'üm ama yapacak bir şey yok kardeşim.
Ibrahimovic.
Başarılar diliyorum. Adam başarılar dilemiyor yani. Bir cevap ver yani. Bu kadar zor mu? Kaleci Courtois'ya kadar geldi.
Optimistic effort.
Orada boş pozisyonda kaldı.
And he hits it. Oh, it's an equaliser.
Durum 1-1.
It's all square.
Adam anında Abraham'la ağzımıza yapıştırdı.
And he's found the back of the net. What a great goal.
Adam anında ağzımıza yapıştırdı, cevabını verdi arkadaşlar.
Let's see a replay of that crucial goal.
Abraham burada, o da bize izletiyor. Bakın. Bak bak bak. Bak o da bize izletiyor.
That goal has changed the shape of the game.
Tamam lan. Oyna.
Let's see what happens now.
Eğer bak bu maçı sana verirsem adam değilim.
Confident pass. They're moving the ball about so well.
Tamam mı? Bunu buraya yazın arkadaşlar. Bu maçı sana verirsem adam değilim.
Lovely bit of skill there.
Bakın. O kadar ciddi söylüyorum. Hadi bakalım. Kızıştı maç. Maç kızıştı. En sevdiğim Koulibaly riske girmedi. Courtois ile oynadı.
Back to the goalkeeper.
Haydi çocuklar elinizden geleni yapın. Ronaldo Messi'ye güzel bir top attı.
Volleyed forward.
Messi sıyrılırsa ki sıyrıldı, tehlikeli olabilir.
It's Messi with the ball.
İkinci rakibinden de sıyrıldı.
Great chance here.
Üçüncü rakibinden sıyrıldı. Dördüncü çalım kaleciyle karşı karşıya.
Messi shoots. Oh, decent goal.
Dakika 33. Lionel Messi mükemmel bir gol be.
Great finish into the top corner. Expertly placed. And it's great goal.
Attığı çalımlara bakın. 1, 2, üçüncü rakibi. Burada dördüncü arkasından müdahale yapacaktı. Çalımını attı. 4 çalım, 1 vuruş ve durum 2-1.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Mükemmel gol. Coutinho.
Did well to win the ball back.
Coutinho kaptırdı topu İbrahimovic.
He showed a bit too much to the opposition there.
İbrahimovic'ten de kapıyoruz topu Ronaldo'yla. Orada kayarak müdahale hocam.
Nifty bit of footwork there.
Kimpembe. Faul yok dedi. Oyna dedi. Sol kanada doğru tercih ettiler. Van Dijk var orada. Kaleci Courtois çıkacak. Tereddütte kaldı. Bana dön, bana dön dedi. Ellerini gördünüz mü Courtois'ın? Bana oyna dedi.
It's Messi with the ball.
Ben de ilk defa görüyorum arkadaşlar Courtois'ın öyle bir hareket yaptığını.
Oh, determined challenge there.
Ellerini böyle bana dön bana dön diye hareket etti. Yanlış görmediysem Courtois Messi ile oynadı.
Played back to the goalkeeper.
Messi'ye gelir mi? Güzel bir pastı ama geçmedi.
Here's Abraham.
Abraham sağ kanatta. Kim abi o? Neyse. Orta yaptı. Pogba uzaklaştırdı topu. Şimdi Ramsey.
He could be punished for that mistake.
Ramsey uzaklardan bir şut denedi.
Not the best effort there.
Farklı şekilde out'a çıktı. İlk yarının son saniyeleri.
Let's see that one again.
Bu degajda, bu kale vuruşunda düdük gelecek arkadaşlar. Ve ilk yarı son düdük geldi.
Half time then.
2-1 öndeyiz.
We get as much action in the second half.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız.
Score is 2-1.
Messi'nin vuruşuyla ikinci yarıya başladık.
Both teams are scored then.
Şimdi birazcık top çevirelim.
Will the second half see more goals?
Ronaldo.
Oh, wayward pass.
Ondan Sterling düşüncesi ama geçmedi.
Normally he's so accurate with his distribution.
Top çevirelim derken topu kaptırdık. İlk golü atan Abraham'dan kaptık topu. Ronaldo.
Perfectly executed.
Sterling alırsın Marcelo'dan. Kapamadık be.
Finds his teammate.
İbrahimovic. Van Dijk. İbrahimovic'ten aldı topu. Paul Pogba'dan Kevin De Bruyne. Ondan Sterling'e güzel pas, bekletmeden paslaşmalarımız her zaman tehlikeli olmuştur.
Sterling. It could be a chance here.
Sterling Ronaldo'nun önüne aldı, at dedi.
Shoots.
O da kırmadı, aldı attı.
His teammate scored it.
Dakika 55.
Rightly so. Great goal.
3-1 öndeyiz. 3-1 öndeyiz. Rakibimizin ümitlerini birazcık tüketen bir gol oldu bu.
Play will give us a closer look.
Öyle söyleyeyim. Sen bize bir tane gol izlettin kardeşim. Biz sana 3 tane izletiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
And we're back underway, but how will this team respond?
Yapacak bir şey yok. Coutinho.
Passed well.
Kevin De Bruyne var orada. İbrahimovic sıyrıldı.
Confident pass.
Abraham'la oynadı. Güzel güzel paslaşmalarla ilerliyorlar. Sancho. Sancho'dan kaptık topu. Sterling. Defansımız sağlam arkadaşlar. Defanstan korkmuyorum.
Great understanding between this team.
Neymar. Neymar kaldırdı topu.
Volleyed on.
Ronaldo'nun önüne mükemmel pas. Ronaldo yetişebilecek mi?
Long range effort. He got a good hand behind that.
Uzaklardan bir şut. Ronaldo. Korner. Kaleci parmaklarının ucuyla yetişmeseydi o topa mükemmel bir gol geliyordu arkadaşlar. Birazcık ortaya çektik.
Corner kick.
3-1 öndeyiz arkadaşlar. Ofansif oynamanın hiçbir mantığı yok.
Three changes from the manager. Can they impress out there?
Yani 3-1 öndeyken ofansif oynamanın hiçbir mantığı yok. 3 oyuncu değişikliği yaptı rakibimiz bu arada.
And that's into the box.
Korneri kullandık. Pogba yükseldi.
Pogba in space.
Yine tıngır mıngır gidiyor Messi.
He's got the goal in his sights. Now, that was close.
Offside be.
Not much in it there at all.
Offside be. Yine Pogba'dan güzel bir kornerden kafa vuruşu ama maalesef gole çeviremedik bunu. Sol kanada doğru Kimabo, İbrahimovic, Abraham tehlikeli geldiler.
Good distribution.
Koulibaly var orada, korner.
Abraham.
Kaleci Courtois.
A chance to have a better look here.
Kapattığı köşeden yemedi bu sefer.
Can they make it count?
Cengiz Ünder'le kullandılar köşe vuruşunu.
Oh, that's a really dangerous...
Uzaklaştırma çabası.
Ibrahimovic. Great finish.
Güzel bir kafa orada. Güzel bir kafa. Evet. İnkar etmiyoruz. Durum 3-2 oldu. Ama niye durduruyorsun dostum? Her şeyde durduruyor adam. Onu anlamadım yani. Her şeyde durdurmanın mantığı ne? Zlatan İbrahimovic kafayla güzel bir gol attı.
Great headed goal there. Really got behind that one and gave the goalkeeper absolutely no chance.
İzlet kardeşim, izlet. Kim daha çok gol atarsa o ona izletir.
We need to see that goal again.
Yapacak bir şey yok. Cengiz ve İbrahimovic paslaşması.
Three subs are coming on. They're making good changes.
Biz de 3 oyuncu değişikliği yaptık.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
Dakika 70'te arkadaşlar. Dakika 70'te 3 tane taze kan soktuk oyuna.
We're back underway.
Alaba. Ondan Koulibaly.
And he's won it back for his team.
Koulibaly pas hatası yaptı. Eyvah. Sakın arkadaşlar. Bakın kazanamazsak adam değiliz dedik.
Back to the keeper.
O kadar artistik yaptık. Ronaldo bekletmeden Neymar'ı gördü. Neymar bekletmeden Griezmann'ın koşu yönüne doğru. Messi'yi aldık oyundan.
What a great crossfield pass.
Griezmann. Sıyrılırsa tehlike olabilir. Sıyrıldı.
He loves to go past players with the ball.
Sokuldu ceza sahasına Griezmann. Neymar'a doğru geçer mi?
That will be the goalkeeper's ball then.
Geçmedi. Kaleci Hart. Kaleci aldı topu. Chiellini.
Ibrahimovic.
İbrahimovic Chiellini mücadelesi.
They've won the ball back again.
İbrahimovic Chiellini'den sıyrıldı.
This is Bale.
Bale'la geliyorlar. Dakika 80. Skor 3-2 arkadaşlar.
They've taken it down the wing.
Bale. Bale yaptı ortayı. Messi. Kim lan o? Hazard. Hazard'dan Neymar'a. Messi çıkarmadık mı abi biz? Neyse oyuna odaklanalım arkadaşlar.
Here's Abraham.
Cengiz'den Abraham'a. Cengiz.
Oh, that could be painful.
Abraham'a faul yaptık. Tehlikeli noktadan kart yok.
He's so good with his free kicks. This is a real scoring chance.
Lanzini topun gerisinde frikiyi kullanacak arkadaşlar. Direkt kaleye mi bakalım? Yok. Orta yaptı. Orada İbrahimovic vurdu topu.
Shoots! He's disappointed with that effort.
Topa ama farklı şekilde dışarıya çıktı.
Well, let's take another look at that. Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Hala skor 3-2 arkadaşlar. Artı 4 dedi 4. hakem. Normal süre tamamlandıktan sonra 4 dakikalık daha uzatma süresi oynanacak.
The keeper hits the goal kick long. Headed on.
Bakalım skorda bir değişiklik olacak mı?
Well cut out.
Eriksen Chiellini anlaşmazlığı orada.
We're into stoppage time now.
Neyse ki Kimpembe kayarak müdahale, Neymar'ın önünde kaldı.
He got that pass all wrong.
Ronaldo kaydır.
Great chance here.
Neymar'ın önünde kaldı. Neymar artistik hareketler.
And he hits it.
Durum 4-2.
Oh, it's a goal.
Hadi kardeşim güle güle.
The manager will be really pleased with the result.
Güle güle bay bay. Hadi kardeşim güle güle. Yapacak bir şey yok.
We'll see what this result can do.
Bunun Beşiktaş'la veya herhangi bir şeyle ilgisi yok arkadaşlar.
Let's take another look at that.
Sakın öyle bir şey algılamayın. Biliyorsunuz ben Beşiktaş formasıyla da çok kupalar oynadım, maçlar oynadım. Tamamen adamın yani
It's 4-2.
Size biz başarılar dilediğimiz halde kendisini hiç ses çıkartmaması.
That's a safe piece of goalkeeping.
Genelde de bunu Türkler her zaman yapıyor arkadaşlar. İsterseniz deneyin. Hadi bakalım. 4-2 skor. Son düdük geldi. Bu karşılaşmayı da kazanıyoruz. Şampiyonlar Kupası'nda arkadaşlar.
Oh, fantastic effort from him.
4-2 güzel bir karşılaşmaydı.
Well deserved.
Geçelim.
The Man of the Match award.
Finale doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım 3 canımız var. Neler yapacağız? İkinciliği garantiledik. 7 galibiyetle ve 2 galibiyet daha alırsak bu karşılaşmada bu şampiyonlar mücadelesinde birinci sıraya oturup 1000 altınımızı ve efsanevi ajanımızı alacağız arkadaşlar. Bastık bakalım kim gelecek. Şampiyonlar mücadelesinde final maçındayız arkadaşlar. Bakalım güzel bir rakibimiz gelsin. Bekliyoruz kim gelecek. Karşımıza Barcelona, FC Barcelona geldi.
The manager and players know what they have to achieve. It's a special event and they want to see it through to the end.
Finali Barcelona ile oynuyoruz arkadaşlar. Biz zaten Chelsea forması ve logosu altındayız.
A lot of talk before the match about how these two will line up.
Bir Barcelona Chelsea mücadelesi oldu.
Let's see what the managers have gone with. Well, let's see how the teams line up today.
Güzel bir final olacağı benziyor.
Side to playing 3-4-3, plenty in attack, maybe lacking in defence.
Güzel de bir rakibimiz geldi. Bakalım iyi oynayan kazansın diyoruz. Bizim iki canımız daha duruyor.
So we're underway and the players are really looking forward to this game.
Bir maçta yenilmiştik. Hatırlarsanız orayı belki de kesebilirim video uzamasın diye arkadaşlar.
And it's Ronaldo.
Daha zevkli karşılaşmaları sizlere izlettirebilirim. Bu arada ters bir vuruş.
Back to the keeper.
Ter Stegen'de kaldı. Hala şoku atlatmış değil rakibimiz.
Confident pass.
Bir panikledi orada. Evet, şu an birazcık rahatladılar.
Oh, this is crisp passing.
Son. Ondan sol kanada Van Dijk, Courtois ile oynadık. Final mücadelesi. Bunu kazanırsak 9 galibiyetle bu kupayı kaldıracağız arkadaşlar Chelsea formasında.
Good ball.
Chelsea zaten biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu.
Oh, well timed. Passed well.
Şampiyonlar Ligi kupasını kazandı. Biz de Chelsea formasıyla oynadık o yüzden. Bu kupayı kazanırsak Chelsea'ye yakışır. Bu sene Chelsea'ye yakışır bir performansla DLS'de bu karşılaşmaları, bu kupaları kazanmış olacağız.
The assistant gets his flag down.
Van Dijk orada Ronaldo'yu düşürdü ama hakem devam edin oynayın dedi.
He's onside.
Şimdi Neymar'a güzel bir pas geçer mi? Elini koydu Varane. Neymar'ı yakınlaştırmadı topa.
Oh, quality defending there.
Yaklaştırmadı. Ter Stegen uzun oynadı. Kim var abi? Chiellini var topun düştüğü yerde. Chiellini vurdu kafayı Sterling'e. Ondan Ronaldo düşüncesi ama Coutinho, Alaba.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Güzel paslaşıyorlar. Güzel paslaşıyorlar. Orada bir riskli hareketler ama Paul Pogba'da kaldı top. Pogba uzaklardan vurdu.
Optimistic effort. The keeper collects that one.
Kale boş diye ama kaleci Ter Stegen kaleye gelmiş bile abi.
Blown out by the goalkeeper.
Ter Stegen kaleye gelmiş bile.
And with the defender now.
Virgil van Dijk. Ondan Varane'a. Varane tehlikeli hareketler. Ronaldo kapıyor topu. Kaldırdı. Ceza sahasına sokulma çabası. Geriye döndük. Ortayı yap. Neymar gelişine vurdu.
Neymar! Ter Stegen, great save.
Kaleci Ter Stegen. Korner. Dakika 32'lerde en tehlikeli hatamızı gerçekleştirdik.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look.
Şimdi Messi yine Pogba'nın olduğu noktaya doğru.
Whipped in with pace.
Pogba yükseldi, vurdu kafayı.
Pogba in space.
Dakika 33.
And a great headed goal.
Yine kornerlerin adamı, yine Pogba. Söylüyorum abi, bu adam kornerlerin adamı. Söylüyorum ve yapıyorum, görüyorsunuz yani.
And another look at that.
Kornerlerin adamı arkadaşlar. Paul Pogba. Hadi bakalım.
They're kicking off after that goal.
Dakika 33'te Pogba'nın yine korner vuruşuyla 1-0 öne geçtik.
Will they change their approach to this match, though?
Hazard'dan kim abi? Sterling var orada. Van Dijk geldi, yine topu kaptırdı Sterling'e.
And he's won it back for his team. Good distribution.
Sterling. Kevin De Bruyne. Şimdi Ronaldo.
That's nicely played.
Ondan Neymar'a. Neymar atarsa çalımını Coutinho'ya 2-0 için Kaleciyle karşı karşıya kalacaktık ama Kevin De Bruyne Ronaldo'ya Varane omuzu koydu.
Lovely bit of skill there. That's good link-up play.
Ronaldo'nun ayağından topu aldı. Neymar şöyle bir kendi ekseni etrafında döndü. Sağ kanadı tercih etti ama taç bizim arkadaşlar.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Taç bizim. Taç atışını kullanacağız Alaba'yla.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
İlk yarı artı 1 dedi hakem. Taç atışını kullanalım. Nereye? Chiellini'ye doğru. Chiellini kaleci Courtois'ya döndü.
And we're entering stoppage time now.
1-0 öndeyiz ilk yarıda. Son düdük geldi.
It's half-time and a chance for the managers to have their say.
İlk yarıyı önde kapatmamız güzel oldu arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız. Hep beraber görelim.
Change to his squad.
İkinci yarıya başladık. Lionel Messi'nin yerine Dembele'yi oyuna aldı rakibimiz.
It's 1-0. The losing team have the next 45 minutes to turn things around.
%10 takviyemizi basalım arkadaşlar. Şöyle lezzetli, güzel, çekişmeli, bol gollü, heyecanlı bir karşılaşma sizlere izlettirelim.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Ronaldo sıyrıldı. Önünde 4 kişi var bu arada.
Nifty bit of footwork there.
İkinci rakibinden hala sıyrılma çabası ama adam kene gibi yapıştı bırakmıyor.
What a well-timed tackle.
Ter Stegen.
And it's back to the keeper.
Ter Stegen riskli bir pas. Kale boş. Messi vurdu.
Oh, he has a go.
2-0 oldu. Dakika 53. Bu hataları ilk yarıda da yapmıştı rakibimiz ama biz bu fırsatı değerlendirememiştik.
Fantastic work from the goal scorer and his team. A much-deserved goal.
Burada affetmedik arkadaşlar. İkinci yarının henüz başında affetmedik arkadaşlar.
We're back underway, but how will this team respond?
Ve dakika 53'te Ter Stegen'in bu hatasını golle süsledik.
Oh, look at that showboating.
Yazdık bu golü, gole çevirdik. 2-0 öndeyiz final mücadelesinde.
Here's Son.
Kaleci Courtois çıktı ve aldı topu.
Oh, he's got it now.
Rahat bir nefes alalım, bekleyelim, acele etmeyelim. Ronaldo ile oynadık şimdi.
Here's Ronaldo.
Ronaldo. Ah be. Messi ile oynayacaktım ama bir çalım atayım dedim, yemedi.
Won the ball.
Pogba. Pogba gerçekten derecesine, genine bakmayın. Güzel oynuyor arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum Pogba'yı. Olmayanlar varsa muhakkak alsın. Olup da oynatmayan varsa muhakkak benim koyduğum noktaya oynatsın. Bakın kornerlerde falan faydasını göreceksiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum diyorum ya.
Oh, well intercepted. Oh, confident defending.
Şiddetle, başka ne diyeyim size? Daha ne diyeyim yani. Hani laf kalabalığı yapıp sadece konuşsam anlayacağım ama gördünüz yani Pogba ile kaç tane kornerden gol attık.
Finds his teammate. Passed well.
Kaç tane korner kullandık. Kaçını attık Pogba ile arkadaşlar. Kendiniz sayın. Bu arada tehlikeli geldiler. Orta yaptı. Yine Pogba.
Good ball.
Defansa kadar geldi. Kafasını yine vurdu. Topu uzaklaştırdı. Neymar. Abi çalım atacağız. Neyi bekliyoruz? Ben ekrana basıyorum arkadaşlar çalım atsın diye ama adam atmıyor çalımı ya.
Tries a long shot.
Enteresan. Final mücadelesi 2-0 öndeyiz dedik ya. Neymar'a bu arada Messi'den kafayla mükemmel top. Neymar gelişine Messi'ye. Messi uzaklardan şut denemesi ama kaleci Ter Stegen'e geldi. Pogba yine indirdi kafayla. Neymar.
Neymar.
Sterling. Yine Pogba.
That's good link-up play.
Pogba kaldır topu uzaklardan gelişine bir şut.
And he hits it. He got a good hand behind that.
Kaleci Ter Stegen parmaklarının ucuyla kornere mi çıktı diyecektim. Varane çok iyi takip etti pozisyonu.
He got that pass all wrong.
Kornere çıkmasına engel oldu. Yine Pogba'da top.
That's not like him at all.
Pogba kaldırdı, sıyrıldı. İki rakibini birden saf dışı bıraktı.
Oh, that was nice.
Pogba geliyordu ama üçüncü rakibine takıldı. Ablukayı aldık arkadaşlar.
Alaba.
Ablukayı aldık.
We're entering injury time.
90+1. Sterling de kaptırıyor. Coutinho uzun oynadı.
Well intercepted.
Nereye? Son düdük geldi. Bu karşılaşmayı da 2-0 kazanıyoruz. Final mücadelesi Şampiyonluk Kupası'nda, şampiyonluk mücadelesi etkinliğinde 12.
A real captain's performance today.
sezonda Chelsea forması ve logosu altında arkadaşlar.
Exactly what the manager wanted.
Sadece bir mağlubiyet alarak 12. sezonda da bir mağlubiyet alalım.
O kadar olsun yani, öyle söyleyeyim. Sadece bir mağlubiyet alarak altınımızı da 2400'lere kadar getirdik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sahada şampiyonlar mücadelesinde birinciliğimiz hayırlı olsun. 12. sezondayız. 12. sezondan hedefimiz 11'e çıkmak arkadaşlar. Bakalım gidebildiğimiz yere kadar gitmek. Neler yapacağız ilerleyen maçlarda hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize gerçekten teşekkürler. Destekleriniz için sağ olun arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.